Ruku nedir arkadaşlar? Yani şimdi biz namazda durarken elimizi kaldırdık Allahu Ekber. Allah-u Teala'nın huzurunda el pençe divan durmuşuz. Saygıyla durmuşuz. Ellerimizi de bağlıyoruz. Yani bizim havlimiz, kuvvetimiz yoktur. Elimiz senin kudretin önünde çalışmıyor. Çünkü el neye delalettir? Kudrete. Kılıcı sallar, kuruşunu sıkar, verir, alır, çalar, kazanır. El her şeyi yapar. İnsanı temsil edendir. Sen Rabbinin huzurunda böyle durmuşsun. Elim bağlı senin huzurunda ya Rabbi. Hiçbir şey yapamıyor. İstiftah duası yapıyorsun. Ondan sonra Fatiha Hazem bil Ondan sonra Allahu ekber diyorsun. Ruku gidiyorsun. diyorsun. Ruku ile secde Allah'a saygıdır. Bu çizsi Allah'a saygıdır. Biri büyük secde, biri yarı secde. Yani küçük secde. Ruku Sükute secdedir aslında. Onun için e, e, Hazret Davud Allah Teala o zaman bildi Hazret Davud'u fitne yokladı. İmtihandır bu. Ve harra raki'an ayette diyor. Ne diyor? Yani ruku'a eğildi. Yani ama bütün şeylerde ve harra saciden demesi lazım. Burada ruku diyor. Ve şu Secde yap. Yakunduş. Emirdir. Onun için Kur'an'ı okuyarken sünnettir, müekkettir. Bularda biz secde yapıyoruz. Ama vakarra, e, raki'ende de yapıyoruz. Onun için Hanefi mezhebi, üç mezhepten ayrı. Ee, eğer rükudan önce secde ayeti geldiyse ondan sonra ruku var ise secdeye gitmezler namazda. Bu da Abdullah İbni Mes'ud'un görüşüdür. Bu da doğrudur. Çünkü وَخَرَّ رَاكِعًا Ruku secdedir. Ama küçük secdedir. Neden? Yarı secde kolaylık secdesidir. İnsan durarken mesela e, Orta Asya'da ne yapıyorlar? Böyle saygı secdesi böyle gösteriyorlar, eğilirler, böyle yapıyorlar. Bu nedir? Secdedir. Ta'zim. Karşındakini yüceltiyorsun. Ruku nedir? Zirvetidir. Secde zirvetidir. Ruku yarısıdır. Ruku'ta ne var? duar zikir var Allahu Teala'yı tazim ediyorsun. Onun üç rükudan secde birbirlerini tamamlanla cissi de tazim yüceltmektir. Allahu Teala'yı yüceltiyoruz.